Tekrar takım arkadaşına. Top hala onun ayağında. Hakem atağı devam ettiriyor. Muhammed Salah. Araya çok iyi girdi. Güzel pas. İçeri doğru gönderiyor. Kaleye! Bu şık golden sonra fark bire düştü. Yeniden izliyoruz.
Muhteşem bir takım oyunu. Pasta, kafa vuruşu da çok güzeldi.
Gol bu kez farklı açıdan ekrana geliyor. Kaleci için çok zor bir top.
Yeniden santra noktasındayız. Taraflar arasında sadece bir gol fark var.
Harika bir müdahale. Henderson. Salah. İkinci yarının son dakikalarına giriyoruz. Kaleciden kritik bir müdahale. Rafa Silva. Soluna bir pas attı. Top Van Dijk'ta. Yine harika girdi araya. Takım arkadaşı boşta. Top kalecinin ellerinde. Almusrati. Orta sahadan hücuma çıkıyorlar.
Harika sürdü topu.
Van Dijk doğru pozisyon alarak topu kaptı. Topu sağ kanada yolladı. Kaleye doğru gidiyor. Tabela dört dakika daha oynanacağını gösteriyor. Muazzam bir gol.
Ustaca bitirdi. Durum berabere.
İşte gol böyle geldi.
Pasta, kafa vuruşu da çok güzeldi.
Bu da bir başka açı.
Bugün iki takım da çok etkili hücum yapıyor. Üçer gol buldular. Başarılı bir hamle. Topu çalmayı başardı. Kaydı ama yetişemedi. Harika bir müdahale. Hücum oyuncusu topu aldı. Rafa Silva. Topu hücum hattına doğru taşıyor. Topu başarıyla kalesinden uzaklaştırdı. İkinci yarı da tamamlandı. Maç uzatmalara gidiyor.
Kıran kırana geçen bir mücadele. Maçın penaltılara kalma ihtimali oldukça yüksek.
Uzatma devresi başladı.
Bakalım otuz dakika yeterli olacak mı? Yoksa penaltılara mı gideceğiz?
Topun kontrolünü kaybettiler. Milo Rashica. Yüksek bir top yollayabilir. Müthiş bir şut.
Ve maçta üstünlüğü sağladılar.
Çok iyi hazırlanmış bir pozisyon.
Ve çok şık bitirdi. Güzel bir gol.
Bir kez daha izleyelim. Ev sahibi aradığı golü bulup öne geçmeyi başardı. Rafa Silva. Top orta alanın sağında. Şimdi ceza sahasında tehlike yaratabilir.
Daha iyi vurabilirdi. Rahat bir pozisyondaydı ama bu şansı harcadı.
Kevin De Bruyne. Zinchenko.
İçeri doğru gönderiyor. Yerinde bir hamleyle topu kazanıyor. İlk uzatma devresinin bitimine beş dakika kaldı. Kaleci kurtardı. Çok da etkili bir şut değildi. Top şimdi orta sahanın solunda.
Faul, serbest vuruş kullanılacak.
That will be a yellow card for the home team player. It's a booking for the home team.
Topu sola gönderdi. İyi paslaştılar. Savunma hata yapmıyor. Kayıp zaman iki dakika.
There will be two minutes added for stoppages.
Önünde kimse yok. Topu ayağında iyi tuttu. Basit bir top kaybı yaptı. Topla ilerliyorlar. Rafa Silva. Topu rakibinin ayağından almayı başardı. Kaleci topu durdurmayı başardı. Uzatmaların ilk devresi bitti.
Ev sahibi ekip tribünlerin coşkulu desteğiyle adeta rüzgarı arkasına aldı ve bir farklı öndeler.
Hakem işaretini verdi. Maç tekrar başlıyor. Top sürmeye devam ediyor. Topu geçirmedi. Muhammed Salah.
Çok etkileyici bir dribling. Gitgide kaleye yaklaşıyor.
Svensson. Al-Musrati. Tehlikeli bir atak olabilir. Rafa Silva. Topu hala sürüyor. Bir top kaybı. Ronaldo! Gol!
Bu golle fark ikiye çıktı.
İşte gol tekrar karşımızda.
Çok iyi yükselip vurdu.
Kafa vuruşunu farklı açılardan bir kez daha izliyoruz.
A goal scored by
Bir gol daha buldular. Heyecanlı bir maç oluyor. İsabetsiz bir pas denemesi, top kaybı. Kanattan gelişen bir atak. Ceza sahasına doğru gönderiyor. İyi çıkardı fakat topu tutamadı. Rashica orta sahadan hücuma çıkıyorlar. Artık maçın tamamlanmasına çok az kaldı. Karşı atak zamanı. Bir Berkaç. Hızlı bir pres ve top kaybı. Önemli bir şans olabilir. Vurdu. Müthiş bir şut, müthiş bir kurtarış. Her yönüyle müthiş bir pozisyon. Vuruyor. Kaleye yakın bir noktadan topu dışarı gönderdi. Ev sahibi takım maçı kazanmaya artık çok yakın.
The referee signals two minutes of stoppage.
Bugün takım olarak kusursuza yakın oynadılar. Taraftarın etkisi de yadsınamaz yalnız. Bugünkü destekleri
Şut! Kaleci kornere çeldi. Şansları devam ediyor.
iyi çıkardı. Kaleciden takdire şayan bir kurtarış.
Ortayı yapıyor. Kurtardı ama top oyunda. Atak devam edebilir. Bu hava topunu kazanıyor. Heyecan dolu yüz yirmi dakikanın ardından maç sona erdi.
Ev sahibi ekip uzatmalarda çok efor sarf etti ve mutlu sona da ulaştı.
Böylece maçın ve yayının sonuna geldik sevgili izleyiciler. Görüşmek üzere.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkürler. Futbol aşkıyla burada olmaya devam edeceğiz.